Kuramların kralı geliyor. Şu ana kadar konuştuğumuz, konuşacağımız kuramlar içinde en baba kuram geliyor. Gestalt kuramı diyoruz arkadaşlar. Bilişsel kuramlardan ikincisi Gestalt kuramıdır arkadaşlar. Ki ben de Gestaltçıyımdır. Söylemiş miydim size hiç daha önce? Ben de Gestalt kuramını benimserim. Şahsen en sevdiğim kuramdır. Ben de bir Gestaltçıyım, evet. Şimdi size Gestalt kuramını anlatacağım arkadaşlar. Bakın Gestalt Almanca'da bütün, form, şekil anlamına gelen bir sözcük. Yok, Freud'u severim. Freud'u severim Sema hocam ama psikanalizmi savunuyor muyum? Yok. Freud'u severim, o ayrı bir şey. Ama Gestaltçıyımdır. Ben Gestaltçıyım. Gestalt arkadaşlar Almanca'da işte bütün, form, şekil anlamında kullanılan bir sözcük. Türkçe'ye de bütüncül kuram diye çevrilir. Kuramın olayı şudur bakın arkadaşlar. Gestalt kuramın olayı şudur. Bütün parçaların toplamından daha fazla ve daha anlamlıdır. Anlayışını savunan kuramdır. Bütün parçaların toplamından daha fazla ve daha anlamlıdır. Anlayışını savunan kuramdır arkadaşlar. Yani bakın Gestalt kuramına göre arkadaşlar her şey bütünsel olarak ele alındığında anlam kazanır. Parça asla bütünün verdiği anlamı vermez. Her şeye bütünsel bakacaksın. Misal bir insana baktığımızda biz bakın arkadaşlar, onu böyle iki kol, iki bacak, bir gövde, bir kafa gibi algılarsak bu çok anlamlı olmaz. Komple bir bütün olarak algıladığınızda bakın bir anlam kazanıyor. İşte her şeye bütünsel bakacaksınız. Her şeye bütünsel bakacaksınız ki anlamlı olsun. Çünkü parça asla bütünün verdiği anlamı vermez diyor Gestaltçılar arkadaşlar. Bütün parçaların toplamından çok daha fazla ve çok daha anlamlı bir şeydir diyorlar arkadaşlar. Bakın bu kurama göre arkadaşlar, öğrenme uyarıcıların algılanması ve yorumlanmasındaki <clears throat> farklılıklarla ilişkili bir süreçtir. Bu kurama göre öğrenme uyarıcıların algılanması ve yorumlanmasındaki farklılıklarla ilişkili bir süreçtir arkadaşlar. Yani herkesin karşılaştığı uyarıcıları algılayışı, yorumlayışı farklıdır.
Dolayısıyla da herkesin öğrenme süreci farklı şekilde gerçekleşir diyor Gestaltçılar. Öğrenme dediğiniz şey tamamen uyarıcıların algılanması ve yorumlanmasındaki farklılıklarla ilişkili bir süreçtir arkadaşlar. Bakın Gestaltçılar öğrenmeyi uyarıcıların algılanması ve yorumlanmasındaki farklılıklarla ilişkili bir süreç olarak gördükleri için arkadaşlar, öğrenme süreci söz konusu olduğunda özellikle algı kavramını kullanmayı tercih ederler. Biz de biraz Gestalt kuramında bunu konuşacağız. Algı nedir? Algının özellikleri neler? Bunları biraz anlatacağım size. Sonrasında bunların kavrayarak öğrenme dedikleri bir mevzu var. Onu biraz konuşacağız. Sonrasında da yaratıcı düşünme dedikleri bir husus var. Biraz onu konuşup Gestalt kuramını noktalayacağız arkadaşlar. Yani Gestalt kuramında bizim 3 tane ana başlığımız olacak. Algı, kavrayarak öğrenme ve yaratıcı düşünme olmak üzere. Bunlardan birincisi arkadaşlar, Gestalt kuramında konuşacağımız ilk husus algı mevzusunu biraz anlatacağım şimdi size. Algı arkadaşlar bakın. Duyu organları yoluyla alınan uyarıcıların zihinde anlamlı hale getirilmesi sürecidir. Algı, duyu organları yoluyla alınan uyarıcıların zihinde anlamlı hale getirilmesi sürecidir arkadaşlar. Bakın Gestaltçılar diyorlar ki insanların çevrelerini tanımaları iki aşamayla gerçekleşir. Bunlardan birincisi duyum, ikincisi algıdır. Duyum dediğimiz şey arkadaşlar, duyu organları yoluyla uyarıcıları almaktır. Algı ise bunları anlamlı hale getirmek, bunların farkına varmaktır. Bakın duyu organlarıyla uyarıcıları aldığınızda duyum gerçekleşir. Ama bunları anlamlandırdığınızda, bunların farkına vardığınızda algı gerçekleşir arkadaşlar. Misal bir ses duyarsınız, duyum. Ama ne sesi olduğunu, kimin sesi olduğunu fark ederseniz artık algı gerçekleşmiş olur. Veya uzaktan bir şey görürsün, duyum. Ama gördüğün şeyin ne olduğunu fark edersen algı gerçekleşmiş olur. Bakın algı, duyu organlarıyla aldıklarımızı anlamlı hale getirme, onların farkına varma sürecidir arkadaşlar. Gestaltçılar diyorlar ki algının 4 temel özelliği vardır. Gestaltçılara göre algının 4 temel özelliği vardır arkadaşlar. Bunlardan ilki Algıda değişmezliktir. Algı dört temel özelliği vardır dedik. Bunlardan ilki algıda değişmezliktir arkadaşlar. Algıda değişmezlik bakın şunu anlatır. Diyor ki Gestaltçılar arkadaşlar, İnsanlar bildikleri, tanıdıkları uyarıcıları farklı konumlarda görseler dahi hep bildikleri haliyle algılarlar. İnsanlar bildikleri, tanıdıkları uyarıcıları farklı konumlarda görseler dahi hep bildikleri haliyle algılarlar arkadaşlar. Yani algımız değişmezdir diyorlar. Biz bildiğimiz, tanıdığımız, böyle renginden, şeklinden, boyutundan emin olduğumuz uyarıcıları farklı konumlarda görsek bile hep bildiğimiz gibi algılarız. Misal bir bozuk para bizim için hep yuvarlaktır. Bakın farklı açılardan baktığınızda farklı bir şekildeymiş gibi görebilirsiniz ama bu bozuk para acaba elips mi diye düşünüyor mu hiç? Yok. Bozuk parayı biz hep yuvarlak algılarız. Veya ne bileyim böyle uzaktan baktığınızda insanlar, nesneler küçük küçük görünür. Ama bunlar acaba küçük küçük nesneler, küçük küçük insanlar mı diye düşünür müyüz? Hiç yok. Hep bildiğimiz boyutuyla algılarız arkadaşlar. İnsan bildiği, tanıdığı, emin olduğu şeyleri farklı konumlarda görse bile hep bildiği gibi algılar. Veya bakın mesela bir Türk bayrağı bizim için hep kırmızıdır. Farklı ışık ortamlarında farklı bir renkte gibi görebilirsin. Mesela karanlık bir ortamda gri gibi görünüyor bayrak. Ama acaba bu bayrak gri mi diyoruz mu hiç? Yok. Hep kırmızı gibi algılarız arkadaşlar. Bildiğiniz, tanıdığınız, renginden, şeklinden, boyutundan emin olduğunuz şeyleri farklı konumlarda görseniz bile hep bildiğiniz gibi algılarsınız. Algımız değişmezdir arkadaşlar. Ki bakın bu algının değişmezlik özelliği arkadaşlar yaşamımıza süreklilik katan özelliktir. Yani yaşamımızın bir sürekliliği varsa bunu algının değişmezlik özelliğine borçluyuz. Bakın algının şu özelliği olmasa yaşamımızın bir sürekliliği olmaz arkadaşlar. Misal birbirimizi hiç tanımayız. Bakın algının şu özelliği sayesinde birbirimizi tanıyoruz. Mesela bu özellik olmasa ben her ders gelirim buraya. Merhaba arkadaşlar, benim ismim Özgür. Psikoloji çok genç bir bilimdir diye başlarım konuşmaya. Ben hep ders öyle başlarım bak. Her derse benim giriş cümlemdir. Bu standart hiç değişmez. Psikoloji çok genç bir bilimdir diye başlarım söze. Ondan sonra bir başlarım konuşmaya, konuşurum da konuşurum bak.
Bak bir sonraki ders bir daha gelirim. Merhaba arkadaşlar, benim adım Özgür. Psikoloji çok genç bir bilimdir diye bir daha başlarım. Bir sonraki ders gelip yine bir daha aynısı bak. Şu özellik sayesinde yaşamımızın bir sürekliliği oluyor. Birbirimizi tanıyoruz. Bak şu özellik olmasa yaşamın bir sürekliliği, bir anlamı olmaz arkadaşlar. Bugün birilerini tanıyorsanız, yaşamınızın bir sürekliliği varsa bunu Gestaltçılara borçlu olduğunuzu unutmayacaksınız. Gestalt kuramı çok baba kuramdır. Algının ikinci özelliği algıda seçiciliktir arkadaşlar. Algıda seçicilik. Bu da şunu anlatır bakın arkadaşlar. Algıda seçicilik, insanlar aynı anda karşılaştıkları birçok uyarıcıdan bazılarını öncelikli olarak algılarlar arkadaşlar. İnsanlar aynı anda karşılaştıkları birçok uyarıcıdan bazılarını öncelikli olarak algılarlar. Yani bazılarını seçerler. Veya bakın bazılarına daha çok dikkat ederler. Yani algıda seçicilik aslında bizim günlük dilde dikkat dediğimiz mevzunun artistik ismidir. Aynı anda birçok uyarıcıyla karşılaşırsınız ama bazılarını seçersiniz. Yani bazılarına dikkat edersiniz arkadaşlar. Bakın bunu da belirleyen birçok özellik var. Yani biz neden birçok uyarıcı içinden bazılarını seçiyoruz, bazılarını öncelikle algılıyoruz? İlgilerimiz, ihtiyaçlarımız, beklentilerimiz, geçmiş deneyimlerimiz, yaşantılarımız veya uyarıcının şiddeti, büyüklüğü, çevresiyle kontrast olması, hareketli olması, beklenmedik nitelikte olması, bütün bunlar algıda seçiciliği belirler. Yani algıda seçicilik bakın arkadaşlar, bireyden veya uyarıcıdan kaynaklı olarak çeşitli unsurlar tarafından belirlenir. İşte bireyden kaynaklı olarak ilgiler belirleyebilir bu süreci. İlgi duyduğunuz uyarıcıyı diğerlerine nazaran daha öncelikli algılarsınız. Misal bakın arkadaşlar, bir gazetede diyelim bir manken resmi gördünüz. Şimdi bakın bir terzi mesela kıyafetine daha çok dikkat ederken bir kuaför onun saçlarına daha çok dikkat edebilir. Bak ilgi alanına göre algıda seçicilik farklılaşabilir. Veya misal bakın arkadaşlar, şu an KPSS sizin ilgi alanınız olduğu için söylüyorum. Misal haberleri izlerken KPSS ile ilgili bir haber duyduğunuzda böyle onu bir öncelikli olarak algılayabilirsiniz. Belki bundan 3-5 sene önce çok ilgi alanınıza girmediği için dikkatinizi de çekmiyordu ama şu an ilgi alanınızda olduğu için bu tür haberleri daha öncelikli algılarsınız. İhtiyaçlar yine bakın. Algıda seçiciliği belirleyebilir. Karşılaştığınız birçok uyarıcıdan ihtiyacınız olanları öncelikli algılarsınız. Misal buzdolabı almayı düşünüyorsun diyelim. Buzdolabına ihtiyacın var. Televizyonda izlediğin bir sürü reklam içinden buzdolabı reklamlarını daha öncelikli algılayabilirsin. Veya mesela aç bir insan bir caddede yürürken lokantaları daha öncelikli olarak algılayabilir. İhtiyaçlar algıda seçiciliği belirler. Beklentiler yine. Beklenti içinde olduğunuz şeyleri daha öncelikli algılarsınız. Geçmiş deneyimlerinizle ilişkili olan uyarıcıları öncelikli algılarsınız. Bakın bunlar bireyden kaynaklı olarak algıda seçiciliği belirleyen unsurlardır. Ama algıda seçicilik uyarıcıdan kaynaklı faktörler tarafından da belirlenebilir. İşte uyarıcının şiddetli olması, büyük olması bu süreci belirler. Bakın yine bir caddede giderken mesela birçok dükkan tabelası görürsünüz ama çok devasa, büyük bir tabela öncelikli algılanır. Veya çok şiddetli bir sesi diğerlerinden öncelikli algılayabilirsiniz. Ve yine uyarıcının hareketli olması bakın. Algıda seçiciliği belirler. Birçok uyarıcı içinden hareketli olan uyarıcılar daha öncelikli algılanır arkadaşlar. Mesela bak böyle sinemada oturuyorsun. Böyle herkes oturur durumda sinemada. Birisi birden filmin ortasında ayağa kalkıp gezdiğinde herkesin kafa böyle birden döner. Niye? Herkesin durağan olduğu bir ortamda hareket eden bir uyarıcı öncelikli algılanır. Sonra bakın arkadaşlar uyarıcının kontrast olması. Yani çevresindeki diğer uyarıcılarla zıt olması. Algıda seçiciliği belirler. Misal herkesin böyle takım elbiseyle katıldığı bir toplantıya spor kıyafetle gelen birisi tişörtü kot pantolonu çekmiş gelmiş. Dikkat çeker. Öncelikli olarak algılanır arkadaşlar. Beklenmedik olan şeyler, tuhaf olan şeyler öncelikli algılanır. Algıda seçicilik birçok unsur tarafından belirlenen bir süreçtir. Bireyin karşılaştığı birçok uyarıcıdan bazılarını diğerlerine nazaran daha öncelikli algılamasını anlatır arkadaşlar.